Peygamberimiz nerede miydi? En sadık dostu Ebu Bekir ile birlikte yola çıkmıştı. Nereye mi? Elbette Medine'ye. Ancak ötekilerin peşinde takılması çok uzun sürmedi. En iyi iz sürücüleri bulup yola çıktılar. İz sürücüler herkesin izini bulabilirdi ve Peygamberimizin izini de buldular. İzler onları Sevr adındaki bir dağ kadar götürdü. İz sürücüler gide gide dağdaki bir mağaraya vardılar. İçeride olabilirler, dedi bir tanesi. Saçmalama, dedi öteki. Mağaranın girişinde kocaman bir örümcek ağı vardı ve yıllar öncesinden örülmüş gibi duruyordu. Buraya girmiş olamazlar, dedi öteki iz sürücü. Girselerdi bu ağ yırtılırdı. Evet haklısın, dedi bir diğeri. Ağ hiç bozulmamış. Hey, şunlara da bakın, dedi bir başkası. İçeride bir güvercin var. Yuvasında oturmuş sessizce yumurtalarını bekliyor. Mağaraya girmiş olsalar bu güvercin durmazdı, kaçardı. Evet kaçardı ve bu örümceğin ağı da yırtılırdı. Evet yırtılırdı. O zaman burada değiller. Evet değiller. Onları kaybettik. Hadi gidelim buradan. Ve geldikleri gibi çekip gittiler. Oysa Peygamberimiz de Ebu Bekir de mağaradaydı. Azıcık eğilip içeriye baksalardı onları göreceklerdi. Örümcek onlara ma- onlar mağaraya girdikten sonra hızlıca ağ örmüştü. Çünkü Allah ona mağaranın kapısını bir ağ örerek kapatmasını emretti. Ve o güvercin de hiç yerinden kıpırdamadı. Çünkü Allah ona da sakin olmasını emretti. Allah seneler önce Kabe'yi fillerden koruduğu gibi Peygamberimizi de işte böyle korudu.